Burası Konya'nın Kulu ilçesinde flamingo cenneti olarak da anılan Düden Gölü. sekiz yüz altmış kilometre kare alana sahip göl kapalı ve sığ olma özelliğini taşıyor. Küresel ısınma Düden Gölü'nde su seviyesini ciddi oranda düşürdü. Kuşların göç yolu üzerinde bulunan göl başta flamingo olmak üzere yüz seksen kuş türüne ev sahipliği yapıyor.
Kuraklık her sene olurdu ama bu kadar olmazdı. Şu anda feci şekilde her sene yetmiş beş metre, elli metre öyle olurdu. Şu anda iki yüz üç yüz metre maalesef göl gitmiş.
Bilinçsiz sulama göldeki suların hızla çekilmesine sebep oluyor.
Yetkililerden buraya acilen toplanıp buraya bakması lazım. Şurada dibimizde Kızılırmak yakın. Oranın suyu buraya gelirse belki bu gölümüzü kurtarabiliriz.
Bölge sakinleri çiftçilerin de bilinçlendirilmesini istiyor.